Merhaba, birlikte puding yapıyoruz. Ben anne ya bu Bakın.
Sıra malzemelerimiz süt.
Bir.
Döküyoruz. Hmm.
Bir.
Sütümüzü döktük.
Bir anne geliyor.
Kaç su bardağı süt döküyoruz?
Beş.
İki.
Hayır, dört bardak.
Beş.
Dört bardak. Hadi al bakalım.
Şimdi dökeceğiz arkadaşlar.
Beş. Beş.
Evet.
Ne? Beş. Dört. Ben ben
İki. Bir de Eylül döksün. Olur mu Eylül, dökmek ister misin?
Evet.
Dök buraya. Bunu aç koyalım mı elimde?
Evet, döker değil mi yoksa fazla olursa? Eylül al bakalım.
Bir dakika.
Hadi bakalım. <laughs> Oldu.
Bunu ben
Evet.
Anne.
dökeceğim.
Bir tane daha dökmemiz gerekiyor. Dört su bardağı.
Bunu çok koyun.
Tamam, koydum işte. Al bakalım.
Ah, ben bu.
Hmm.
Ben ben bu.
Tamam. Şimdi pudingimizi koyacağız.
Pudingimizi annem ağzıyla aşıyor komik komik.
<laughs> Hadi bakalım.
Ben.
Birlikte dökün. Evet. Evet. Aa, yavaş yavaş yavaş. Şimdi çırpıcıyla önce birazcık karıştıralım. Açalım.
Yaşımeli.
Ama dikkat, bunu tutun. Tencere devrilir.
Tut
Ablası da yapsın. Dikkatli. Dikkatli kızım, dikkatli. Eylül, ne yapıyoruz?
Bile ben yemeye başladım değil mi?
Evet, ama şimdi pişireceğiz onu. Karıştır biraz daha. Pişirene kadar bitirmezseniz yiyeceğiz.
Mama.
Oldu.
Güzelce karıştırın. Güzelce iyice karıştırın.
<laughs> Ben bir tek yemeye başladım değil mi?
Anne bak. Bitti.
Ablaya ver, abla da karıştırsın. Al, ablası da karıştırsın. Yavaş yavaş karıştır güzel kızım. Sıçratmayalım.
Hayır. Yere yere temizleriz.
Evet.
Onu da ben temizlerim tabii.
Evet.
Anne. Anne ama.
Az karıştır kardeşim.
Hmm, çok iyi anlaşır bu kızlar. Çok. Ablası hiç kıyamaz ona. Değil mi Zeynep? Her yerin çikolata oldu.
<laughs> Çikolata canavarı olmuşum ben.
<laughs>
Ben yardım yüksek miyiz?
Şimdi ocağın altını açacağız. Eylül'ü kenara almak zorundaydık çünkü Eylül biraz el atabilir, tam olarak anlamıyor. Zeynep şimdi güzelce karıştıracak. Üzüldün mü sen? <laughs> Yavaş yavaş karıştırabilirsin kızım.
Ve
En sevdiğimiz puding bizim neyli olan?
çikolatalı.
Evet, en çok çikolatalı puding seviyoruz biz.
Ama ben en çok çilekli seviyorum biliyor musun?
En çok çilekli mi seviyorsun? Ben çikolatalı seviyorum. Muzlu puding de çok severim.
Ben de.
Eylül, sen hangi pudingi seviyorsun en çok? Şşş, çok tehlikeli.
Bak ne olur uf olur, eli bol olur.
Evet. Evet, uf olursun.
Ha. Tamam.
Eylül orada benim kahvelerimi bazen karıştırıyor.
Anne bu.
Değil mi Eylül?
Ben tutacağım.
Ama Eylül de çok güzel yemek yapar.
Ben de
Anneciğim onları eylemiyoruz. Onlar benim. Hayır, onları da eylemiyoruz. Çok tehlikeli.
Ha.
Hadi karıştır güzelce. Kıvam almaya başladı mı? Bakalım. Hmm, yok, hala sulu sulu. İnşallah güzel olur değil mi Zeynep?
Evet. Benim elimden güzel oldu zaten.
Değil mi? Senin elinde yiyince güzel olur.
Bazı kuleler çıkmaya başladı.
Eylül, hayır kızım, hayır. Bak uf olursun buradan. Uf olursun.
Çıksa çıkmaya başladı, gördün mü?
Hı hı.
Yani onu, o ne demek? Pişmek demek.
Ne demek? Öyle mi oluyor?
Evet.
Aa.
Sulu yani.
Ay, afiyetle yemek için sabırsızlanıyorum.
Ben de. Ben de. Yerken bir de videomu çeker.
Olur.
Hem bir de oyun oynarım.
Olur, oynarsın. Eylül yine karıştırıyor tabii. Eylül boş durmaz.
<laughs>
Eylül. Hayır kızım. Hayır anneciğim.
Ay bak bayağı köpükleri gitti.
Durun, ben bir Eylül'e müdahale edeyim. Eylül durmuyor çünkü.
Ben şunu anlıyorum ama.
Eylül biraz şımarık mı oldun sen? Aslında iki buçuk yaşındasın ama biraz şımarık mı oldun?
Benim işim niye değişmiyor? Ama dört beş oldum.
Beş olacaksın, evet. Az kaldı değil mi? Ne zaman olacaksın beş?
Evet. Sıcak havaya gelsin, o yüzden beş ama duru, yani o ne demek? Duru'nun başındayım demek.
<laughs> Öyle mi?
Değil mi?
Tamam, hadi karıştır, topaklanmasın. Topaklanır sonra, güzel olmaz. Yiyemeyiz sonra.
Evet, çöpe atarım.
Yok, atamam ben çöpe, kıyamam. Hadi karıştır karıştır.
Ben yardımcı.
Yardımcı olayım mı biraz? Şöyle bir el atalım. Kıvamını bozmayalım.
Ne güzel oluyor.
Evet, çok yaklaşmıyoruz ocağıma, tamam mı? Çok tehlikeli.
Çünkü çocuklar, anne, anneler yokken küçük çocuklar yapamaz.
Anneler yokken. Evet, olmaz.
Yemek bile yapamaz.
Biraz altını kısalım. Tamam, şimdi karıştırmaya devam.
Ben de geri
Eylül, hayır kızım, onu eğlemiyorsun.
Ben sizinle, sizin anne, benim anne de anne de ama.
Merhaba. <laughs> Ne yapıyoruz biz?
Be.
Mama mı yapıyoruz?
E bana.
Adı ne peki? Puding.
Puding.
Puding de bakayım.
Puding.
Hadi puding diyelim.
Ve
O karıştırmanın derdinde. Eylül karıştırıyor diye buraya aldık. Burada da karıştırıyor tabii ki.
ben ne?
Zeynep karıştır, güzel karıştır anneciğim. Evet. Evet, çok güzel oluyor.
Ben ne de anladım.
Ne yapacaksın? Süt mü içeceksin? Ama biraz soğuk o. Bu süt soğuk. Bardağını güzel tut. Güzel tut bardağını. Buraya koy. Bardağı buraya koy. Koy bardağını. Evet. Eylül'ün canı süt çekmiş. Yani soğuk dediğim ılık bir süt ama ısıtmadan vermiyorum normalde. Değil mi Eylül? Hayır.
Oo.
<laughs> Eylül. Hayır anneciğim. Eylül pudingimizi bozdu. Ben içecek sandım. Eylül ne yaptın sen? Sen ne yaptın?
Ben yine o, o hale getiririm anne.
Bozdun. Getirir misin? Tamam o zaman hadi bakalım.
Az önce
Eylül çok yaklaşıyorsun. Çok tehlikeli. Çok korkutuyorsun beni.
ve elimi yirmi bir.
<laughs> Eylül biraz böyle.
Hello.
Çitlenbik bir kız. Değil mi Eylül? Sen de izle ablanı buradan. Nasıl güzel görünüyor mu? Nasıl güzel yapıyor mu? Ablası da çok güzel yemekler yaparmış kardeşine. Değil mi? Çok güzel tatlılar yaparmış.
Bunu zaten ben kardeşim için yapıyorum.
Öyle mi? Ben de yiyebilir miyim?
Tabii.
Tamam.
Hmm, güzel oluyor.
<laughs> Bakayım kıvamına. Eylül süt kattığı için biraz cıvık olabilir ama bence Zeynep halleder. Zeynep yemek yapmayı çok sever. Poğaça, kek, o tarz şeyleri ama hep birlikte yaparız. Çünkü şu an küçük birazcık.
Evet, bunu ama tek başıma yapıyorum.
Evet, bana sürpriz yapacaksın değil mi büyüyünce? Evet.
Pudinglerimi şimdi hayır. Şimdi doğrayacağız.
Hadi dolduralım bakalım. Önce buna koyalım. Al bakalım. Kaldırabilecek misin? Ağır biraz. Yardımcı olayım mı? Şöyle koy buraya, bunun üstüne. Evet, şimdi buraya bas bakalım. Yavaşça. Yeterli bence o kadar. Bunları da dolduralım. Bize ideal geldi ya. İyi böyle. Şimdi ona da koy.
Ben çok koymak istiyorum.
Çok doldurmayalım anneciğim, yetsin.
Ben de
Yeter mi bakayım? Evet.
bakalım aynı oldu çünkü.
Evet, hemen hemen aynı. Tamam, hadi onu daha bakalım.
Bunu da yapalım.
Seviyor musun çikolatayı? Hmm, ben de çok seviyorum.
Hı.
Tamam.
Ay.
Diğerlerini de alalım. Şimdi bunlar soğuyunca böyle katılaşacak iyice. Çok lezzetli olacak. Yavaş bas anneciğim. Dikkatli bas. Elini sıkıştırma bir yerine. Gerçi öyle tehlikeli bir şey değil ama. Biraz daha.
Kim?
Yeter. Tam koy. Hı hı, yerleştir.
Çok çok.
Ama yanlış yerden sıkıyorsun. Şuradan sıkarsan daha rahat sıkarsın. Bak dene. Evet. Burası daha yumuşak çünkü. Süt mü sağıyorsun?
Evet.
<laughs> Bir kere bassan yeterli. Evet. Bunları şimdi süsleyeceğiz. Üstüne çikolata rendeledik biz. Çikolata koymayı düşünüyoruz. Biz içinde kalanları kaşıkla aldık. Zeynep de geriye kalanları parmağıyla yiyor. Afiyet olsun Zeynep. Böyle daha lezzetli oluyor değil mi? <laughs> Şimdi çikolatalarımızı süsleyeceğiz.
Yiyorum.
Zeynep şimdi bunu da yiyor. Tencerenin dibinde kalanlar. Küçükken ben de çok yapardım. Şimdi bunlar süslenecek. Zeynep'in tatlısını bitirmesini bekliyorum. Her yeri çikolata oldu. Bayılırız. <laughs> Hadi bitir bakalım, sonra da süslemeye geçelim.
İşlemeye geçtik.
Evet. Hadi bakalım. Biz bu çikolataları küçük sarımsak rendeleyicisinde rendeledik. Süslemek için yaptık. Ben de sana yardım edeyim. Biraz soğumasını bekledik bunları koymak için, çikolata erimesin hemen diye. Üzerinde süslü süslü dursun diye. İnşallah erimez. Ilımış çünkü. Ay, daha lezzetli olacak sanki. Ellerimiz de çikolata oldu. Keşke kaşıkla mı dökseydik?
Ben kaşıkla istemiyorum.
Niye?
Çünkü elimden seviyorum.
Hmm. Sonra elindekileri de yiyeceksin değil mi? Ah, çocuk olmak var ya.
Bu benim, bu benim sosum. Yani dümdüzünü de ben kendime seçtim.
Diğerine de koysan anneciğim. Evet, çok güzel oldu. Ellerimiz hep çikolata oldu. Ne güzel yenir bunlar değil mi Zeynep? <laughs> Benim parmaklarımı da yemezsin inşallah. <laughs> Yiyeceğim mi kız yoksa? Bakın benimkiler böyle oldu. Bunlar da Zeynep'inkiler. Baban çok beğenecek. Zeynep'in elleri çikolata içinde kaldı. Çünkü çikolatamız eridi. Dolaptaydı aslında. Niye eridi?
Benimkiler de böyle. Bomboş değil mi?
Evet. Videomuzu sonlandıralım mı artık? Çünkü çikolatalarımız hazır. Ellerimize sağlık. Bize afiyet olsun. Arkadaşlarına el salla. Görüşmek üzere.
Bye.
<laughs> Bye.